Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeydi bugün ve söz konusu Kıbrıs davası olunca soyadımız Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'dir diyerek Türkiye'nin güçlü desteğini ortaya koydu. Teknofest ödül törenine de katıldı Cumhurbaşkanı ve adada bir süredir devam eden başörtüsü tartışmalarına da tepki gösterdi.
Kıbrıs Türk'ünün varlığına tahammül edemeyenlere, taşeronluk yapanların Teknofest'ten rahatsız olması doğaldır. Çağdaşlaşmayı kılık kıyafet yasaklarında arayan faşizan zihniyetin buradaki teknoloji şöleninden korkuya kapılması gayet tabiidir.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Lefkoşa'da Teknofest Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ödül töreninde konuştu. Lisede başörtüsünü serbest bırakan düzenlemeye ve Teknofest'e tepki gösteren Kıbrıs Türk Orta Eğitim Öğretmenler Sendikası'nı hedefine aldı.
Sendikacılık yapmaya kimse mani olamaz. Yap sendikacılığını. Kalkıp da eğer sen Kuzey Kıbrıs'ta kızlarımızın başörtüsüyle uğraşmaya kalkarsan kusura bakma, karşında bizi bulursun. 3-5 marjinal rahatsız olacak diye biz de Teknofest ruhundan, buradaki şu muhteşem ve muazzam tablodan vazgeçmeyiz. Boykot dediniz, ne oldu? Meydan tıklım tıklım dolu. Aynen Türkiye'de olduğu gibi boykot dedikçe satış yaptık. Burada da boykot dedikçe meydanlar doldu.
Cumhurbaşkanı daha güçlü bir Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni inşa edeceğiz diye konuştu. Belge güvenliği ve dijital altyapıda Türkiye'deki imkanların aynısı KKTC'de de olacak dedi.
Diploma sahtekarlığı gibi utanç verici skandalların hiçbiri tekerrür etmeyecek. Gençlerimizin hakkının yenilmesinin önüne kalıcı ve kati biçimde geçmiş oluyoruz.
Erdoğan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'la katıldığı törende turizm teknolojileri, sosyal inovasyon, Mavi Vatan araştırma proje yarışmalarında dereceye girenlere ödüllerini verdi. Cumhurbaşkanı, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhuriyet Yerleşkesi'nin açılışını da yaptı. Kıbrıs'ta çözüm için masaya ancak iki egemen devlet olarak oturulur diye konuştu.
Adlarımız farklı olsa da söz konusu Kıbrıs davası olunca soyadımız Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'dir. Yeni bir müzakere süreci olacaksa bundan böyle iki toplum arasında değil, egemen eşitlik içinde iki devlet arasında yürütülecektir.